Türkiye'de ekonomik krizle birlikte dolar Türk lirası kuru hızla yükseliş gösterdi. Bir süredir yatay bir seyir izleyen doların bir sonraki hareketinin ne olacağı tartışılırken, para ve ekonomi politikaları üzerinde yaptığı yorumlarla adından söz ettiren Selçuk Geçer, dolar kurunun Şubat ayında zirve yapacağını söyledi. Türkiye'de son yıllarda görülen durumun aksine aylardır dolar, Türk lirası paritesinde yatay hareketlilik söz konusu. Yıllardır T L'nin dalgalı performansı nedeniyle birikimlerini altın ve dolar olarak muhafaza eden vatandaşlar ise doların yeni yılda izleyeceği yönü merak ediyor. Dolar kaç olacak sorularına net cevap ekonomist Selçuk Geçer'den geldi. Geçer, doların gerçek değerinin şu anda yirmi dört lira olduğunu ancak iktidarın elindeki araçlarla seçime kadar doları baskılamaya çalıştığını söyledi ve bu artışı artık baskılamaları mümkün değil. Ülkeye sokabildikleri sıcak para imkanları da tükenmiş durumda. Dolar önümüzdeki haftalarda yükselişini başlatacak ve Şubat sonuna kadar yirmi dört lirayı görecek, açıklamasında bulundu. Doların çıkacağı değerin zaten şu anda reel sektör değeri olduğunu söyleyen Geçer, Türkiye'nin kısa vadeli borcu tarihinin en yüksek seviyesinde. yüz doksan milyar dolara yakın bir borç var bir yıl içerisinde ödenmesi gereken. Böyle bir yakın dönemli borç varken artık doları baskılamaz imkansız, yakında yeniden tırmanmaya başlayacak, ifadelerini kullandı. Borsa İstanbul hakkında da yorumlarda bulunan Geçer, son haftalardaki istikrarsız borsa performansına dikkat çekerek Twitter hesabından yaptığı paylaşımda, borsada onun bunun gazıyla hisse alıp battık bittik diyen acemilere. Burası ağlama duvarı değil. Hesabı bana değil borsa uçacak kaçacak diye malı size tepeden çakanlara soracaksınız. Ben uyardığımda sen ne bilirsin demeyi biliyordunuz. O arada bunlar iyi günleriniz ifadelerine yer verdi. Ülkemizdeki para piyasaları uzmanları arasında yer alan ve sürekli olarak yaptığı iddialı açıklamalar ile gündeme gelen Selçuk Geçer'den yeni açıklamalar gelmeye devam ediyor. Geçer, son açıklaması ile bir kez daha gündeme yön veren söylemlerde bulundu. Başarılı ekonomistin uzun süredir dolar hakkında yaptığı iddialı açıklamalar vatandaşların dikkatini çekiyordu. Bir süredir doların yalnızca kağıt üstündeki fiyatının göründüğü gibi olduğunu, ancak gerçekte doların olduğundan çok daha yüksek bir değere sahip olduğunu vurgulayan Selçuk Geçer, bu sefer de vatandaşlara net tarih vererek uyarılarını yaptı. Ülkemizdeki ekonomi sektöründe yaptığı açıklamalar ile dikkatleri üstüne çekmeyi başarmış ve bu popülaritesi uzun süredir eksilmeyen isim Selçuk Geçer doların gerçek fiyatının olduğundan daha yüksek olduğunu belirtti.
Şu an doların piyasa değerinin yirmi dört Türk Lirası olduğunu belirten Geçer, kuru baskılayarak şu an için on sekiz nokta yetmiş bandında tutuyorlar ancak alet çantalarında alet edevat kalmadı, artık doların yükselişini engelleyemezler. Yeni yılın ilk üç ayı dolmadan dolar gerçek değerini bulur ve yirmi dört seviyelerine yükselir, diye konuştu. Türkiye'nin kısa vadede ödeme yapma zorunluluğu olan borçların tüm tarihteki rakamları geride bırakarak yüz seksen dokuz milyar dolar tutarına eriştiğini belirten Selçuk Geçer, kısa vadeli borç yani bu borcun bir yıl içinde en geç ödenmesi gerekiyor demek, peki nasıl ödenecek? Ek vergilerle ödenecek, yani siz ödeyeceksiniz. Bu vergilerin tamamı ekonomide istikrarsızlık yaratacak ve doğal olarak bu da dolar kurunu etkileyecek, ifadelerini kullanarak sözlerini tamamladı. Dolar ile ilgili yaşanan son dakika gelişmeleri on sekiz Ocak iki bin yirmi üç tarihinde vatandaşlar tarafından araştırılıyor. Yeni yılla beraber yukarı yönlü atağa geçen dolar kuru on sekiz Türk Lirası seviyelerini aşmış durumda. Vatandaşlar ise dolar düşecek mi, yükselecek mi sorusunu araştırmaya başladı. Piyasadaki son durumu değerlendiren ünlü ekonomist Selçuk Geçer, bu sene doların fırlayacağını söyledi. Dolar biriktirenler dikkat! Selçuk Geçer kırk Türk Lirası olacak deyip tarih verdi. İşte Selçuk Geçer'in dolar tahmini. Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası'nın, F E D, enflasyona karşı adım attığı faiz artışları ve Çin'de koronavirüsün tekrardan artışa geçmesi piyasalarda tedirginliğe neden olmuş durumda. Özellikle F E D'den gelen sıkı para politika uygulamaları doların güçlenmesine neden olurken, iç piyasada dolar kuru on sekiz Türk Lirası seviyelerini aşmış durumda. Vatandaşlar ise en iyi yatırım aracının altın mı yoksa dolar mı olduğunu sorguluyor. Ünlü ekonomist Selçuk Geçer, öyle bir tahminde bulundu ki elinde tutmayan bin pişman olacak. Dolar kurunda yaşanan yükselişleri değerlendiren ünlü ekonomist Selçuk Geçer, bu sene doların fırlayacağını söyledi. Bunu yapmayanlar bin pişman olacak. Konuşmasının devamında dolar için beklediği seviyeyi açıklayan Selçuk Geçer, dolar fiyatlarının bu yıl kırk T L'ye kadar yükselebileceğini vurguladı. Dolarını bozdurmak isteyen vatandaşların bir süre daha beklemesini söyleyen ünlü ekonomist, yatırım yapmayan vatandaşların ise üzüleceğini vurguladı. Son kapanışını on sekiz nokta yedi bin sekiz yüz seksen üç Türk Lirası, den yapan dolar, Türk Lirası kuru alış fiyatı on sekiz nokta yedi bin sekiz yüz dokuz liradan, satış fiyatı ise on sekiz nokta yedi bin dokuz yüz elli sekiz liradan işlem görüyor. yüzde sıfır nokta sıfır bir'luk bir değişim yaşayan euro ise bugün yukarı ibreyi gösteriyor.
Bir önceki kapanışını yirmi bin iki yüz altmış üç T L'den yapan Euro şu anda yirmi nokta iki bin beş yüz kırk altı Türk Lirası alış ve yirmi nokta iki bin yedi yüz on beş Türk Lirası satış fiyatına sahip. Son kapanışını on sekiz nokta yedi bin sekiz yüz elli altı Türk Lirası den yapan dolar, Türk Lirası kuru on sekiz nokta yedi bin sekiz yüz yedi Türk Lirası alış, on sekiz nokta yedi bin dokuz yüz yedi Türk Lirası satış fiyatından el değiştiriyor. Bir önceki kapanışını yirmi nokta üç bin dokuz yüz yetmiş dokuz T L'den yapan Euro şu anda yirmi nokta üç bin dokuz yüz on iki Türk Lirası alış ve yirmi nokta dört bin kırk yedi Türk Lirası satış fiyatından işlem görüyor. Dolar için dikkat çeken bir açıklamada bulunan Selçuk Geçer, iki bin yirmi üç yılının Şubat ayında dolar yirmi dört Türk Lirası bandını geçeceğini vurguladı. Doların iki bin yirmi üç yılının son günlerinde kırk T L'ye yükselebileceğini belirten Selçuk Geçer, dolar bozdurmak isteyen insanlara beklemeleri yönünde tavsiyede bulundu. Selçuk Geçer dolara yatırım yapmanın iki bin yirmi üç yılında son derece faydalı olacağını düşünüyor.